Evet, 3. sorumuzla devam ediyoruz. A ve B birer doğal sayı olmak üzere A kök B eşittir kök içinde A kare B. Burada neyi göstermiş gençler? Kök dışındaki bir sayıyı kök içine sokma formülümüz değil mi bu? Şimdi Samet öğretmen 4 öğrencisiyle aynı anda görüntülü konuşabilmek için cep telefonu üzerinden bir uygulama tasarlamaktadır. Bu uygulamada öğrencilerini şekilde görüldüğü gibi kare bölümleriyle konumlandırıp kendi görüntüsünü de ortada kalan boş bölgeye yerleştirecektir. Öğrencilerin yer aldığı her bir karenin alanı 8 cm karedir. Telefon ekranının uzun kenarı ise kısa kenarın 2 katı kadarmış. Buna göre Samet öğretmenin kendi görüntüsünün boyutları aşağıdakilerin hangisi gibi olabilir diyor. Şimdi gençler, telefona baktığımızda 4 tane öğrencimiz var. Samet öğretmeni de bu ortaya konumlandıracağız değil mi? Peki bu ortaya kalan alanımızı bir bulalım değil mi? Samet öğretmen ne kadarlık bir alana konumlandırılabilecek? O zaman öncelikle şuradan başlayalım gençler. Bize öğrencilerin yer aldığı her bir karenin alanı 8 mi demiş? Şimdi karemin alanı 8'se ben bir karemin bir kenarı A dersem karemin alanı ne olur? A kare eşittir 8 olmaz mı? Aynen öyle. A kare eşittir 8 olur. Buradan da ne yaparız? Her tarafı kökü alırsak, kök içine alırsak diyelim. Kök içine aldığımızda A'yı ne buluruz gençler? 2 kök 2 mi buluruz? Çok güzel. O zaman benim bu her bir öğrencinin karesinin bir kenarı neymiş? 2 kök 2'ymiş. O zaman ben mesela Ali'ninkine yazdım. 2 kök 2 yazdım. Çok güzel. Şimdi Kerem'inkine de 2 kök 2 yazalım. En azından bir taraftan net görelim. Şimdi gençler baktığımızda ne oldu? Şurayı inceliyorum. Üstten kök 2'lik bir kısmımız var. 2 kök 2 var. Arada kök 2 var. 2 kök 2 var. Kök 2 var. Ben bunların hepsini toplarsam aslında telefonun kısa kenarını, o kapladığı alanın kısa kenarını bulabilir miyim? Aynen öyle. O zaman topluyorum. 1, 2 daha 3. Arada 1, 4, 2, 6, 1 de aşağıda var 7. Aslında kısa kenarım tamamı ne oldu? 7 kök 2 mi oldu? O zaman tamamına ne yazdık? 7 kök 2 yazdık. Tamam, bu cepte. Şimdi bize ne diyordu? Bir de uzun kenar hakkında bilgi vermişti. Uzun kenar neydi? Kısa kenarın 2 katı kadardı. Benim kısa kenarım 7 kök 2 idi zaten. O zaman uzun kenarımı bunun 2 katını alırsam ne olacak tamamı? 14 kök 2 mi olacak? Bunda 14 kök 2 olduğunu yazdım. Ama yine ne var gençler? Bakın yanlardan kök 2 santimlik kısımlarım var. Aynı zamanda yine öğrencilerin konumlandırıldığı karenin bir 2 kök 2'lik kısımları var. Gelin onları da bir gösterelim. Şimdi gençler yandan kök 2 var. Mesela Kerem'i baz alarak düşünüyorum yine. Yandan kök 2'lik bir boşluk var. Bir de ne var? Karenin 2 kök 2'lik kısmı var. Tamam mı? Buradan ne geldi? Kök 2, 2 kök 2, 3 kök 2 buradan gitti. Tamam, 3 kök 2 buradan yazdım. Aynı şey mesela Sevda tarafından da 3 kök 2 olacak aynı şekilde.
3 kök 2 oradan. 3 kök 2 de oradan toplam ne oldu? 6 kök 2 yanlardan gitti. O zaman kalan alanım ne oldu? 14 kök 2'den 6 kök 2'yi çıkartırsam 8 kök 2'lik kısım kaldı. Bunu da ne yaptık? Bu şekilde bulduk gençler. O zaman ne diyebiliyorum ben? Samet hocamızın konumlandırılacağı orta bölgemizin alansal olarak veya şöyle diyeyim bölgesel olarak baktığımızda kısa kenarına 7 kök 2'lik bir kısım kaldı. Uzun kenarına da 8 kök 2'lik bir kısım kaldı. Bunu da yan tarafımıza gösterelim. Şimdi gençler şıklara baktığımızda aslında biz şöyle yapsak daha mı iyi olur dedim. Şu 7 kök 2'yi ben kök içine alsam nasıl girer kök içine? 7'nin karesi çarpı 2'den kök 98 olur değil mi? 49 çarpı 2'den kök 98. Buraya kök 98 yazalım. Tamam mı? Buraya yazdım. Üzeri uzun kenarına baktığımızda da bu da 8'in karesi çarpı 2 olarak içeriye girdiğinden kök 128'i buraya yazalım mı? Aynen. Buraya da kök 128 yazdım. Şimdi gelelim aynı şekilde şıklara da bakalım. En azından daha iyi net değerlendirme yapabiliriz. Şıklara baktığımızda A şıkkı zaten kök 95 demiş. Peki 6 kök 5 ne demek? Kök içinde 6'nın karesi çarpı 5 dersem 36 çarpı 5'ten kök 180 olur. O zaman A'nın uzun kenarına kök 180 yazalım direkt. B'ye geliyorum gençler. Bu da 81 çarpı 2 demekti. 81 çarpı 2'de ne oluyor? 162 oluyor. Yani kök 162 oldu. Zaten kısa kenarım kök içine verilmiş. C şıkkına geldiğimde 4'ün karesi çarpı 6'dan 16 çarpı 6'dan kök 96 olur kısa kenarım. Kısa kenarım yanlış kısma yazdım. Kısa kenarı 4 kök 6 oraya evet kök 96 yazdım. Diğer taraf ne oldu gençler? 4'ün karesi çarpı 7, 16 çarpı 7 ne oluyor? 112 oluyor. O zaman üst uzun kenarımda kök 112 oldu. En son D şıkkımıza da geldiğimizde kısa kenarım 5 kök 5. O da 25 çarpı 5 olarak gireceği için kök 125 oldu. En son uzun kenarım da zaten 6'nın karesi çarpı 3'ten 36 çarpı 3'ten 108 oldu. Hatta tam tersi oldu. Diğer taraf daha uzun kenar oldu. Neyse. Şimdi baktığımızda Samet öğretmenin normalde bizim baz alacağımız alan neydi? Kısa taraf kök 98 mi olacaktı? Değil mi? Kök 98 olması gerekiyordu. Yani uzunluğun maksimum bu kadar alana sığabiliyordu. Diğer tarafın da kök 128 olması gerekiyordu değil mi? Şimdi zaten baktığımızda gençler A şıkkı kök 180. Yani uzun kenarın kök 180 A'yı eledim. Değil mi? Bu gitti. Bakıyorum B şıkkı kök 162'lik kısmı var. Yan tarafında kök 90. Tamam, yan tarafım kök 90 uyuyor. Kök 98'den küçük bir sayı. Ama uzun taraf uymadığı için B şıkkını da eledim. C'ye bakıyorum, D'ye bakıyorum. Şimdi gençler D'ye baktığımda zaten ne kısa tarafı tutuyor ne uzun tarafı tutuyor. Yani hiçbir tarafı elinden tutulmuyor yani. O zaman D'yi zaten direkt eliyorum. Buraya baktığımızda C şıkkında uzun kenarım kök 112. Zaten benim alanım kök 128'di. Kısa kenarım kök 96. Zaten bana da kök 98 diyordu. O zaman Samet Hoca'nın konumlandırılacağı alan veya görüntüsünün boyutu C şıkkı gibi oluyor. Ve bu yüzden de cevabımız C seçeneğidir.